Russell Crowe, 7 Nisan 1964 doğumlu, Oscar ödüllü Yeni Zelandalı oyuncu, film yapımcısı ve müzisyendir. Yeni Zelanda vatandaşı olmasına rağmen hayatının büyük kısmını Avustralya'da yaşamış ve bir Avustralyalı olarak kendini tanımlamaktadır. Fakat henüz Avustralya vatandaşı değildir. 2001 yılında Gladyatör filmiyle en iyi oyuncu Akademi Ödülünü almıştır. Amerikan Gangsteri filminde ise Dedektif Richard Roberts karakterini canlandırmıştır. Ayrıca 2001 yılı yapımı biyografik drama filmi olan A Beautiful Mind'da oynadığı John Nash rolü için en iyi erkek oyuncu BAFTA ödülünü almıştır. Rol aldığı diğer filmler arasında 1999 yapımı The Insider, 2003 yapımı Dünyanın Uzak Ucu, 2005 yapımı Cinderella Man, 2006 yapımı A Good Year, 2008 yapımı Body of Lies, 2010 yapımı Robin Hood, 2013 yapımı Man of Steel, 2015 yapımı olan ve büyük bir bölümü Türkiye'de çekilen Son Umut ve 2016 yapımı The Nice Guys bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.